Toplum olarak bu süreçte hepimizin birbirine karşı sorumlu olduğunu bir kere daha hatırlatıyor ve halkımızdan bu süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatabilmemiz için tedbirlere uymalarının çok önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Bugün burada aslında hiç yapmak zorunda kalmak istemediğimiz, bu konuda konuşmanın bile bizi incittiği bir konuda konuşmak zorunda kalmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet bugüne kadar bu ülkenin gündeminden hiç düşmedi. Düşmemekle beraber bunun önüne geçebilecek hiçbir çalışma, hiçbir düzenleme tam anlamıyla yapılmadı ya da yapılmak istenmedi. Bunlar yetmezmiş gibi bu konuda çözüm merci olması gerekenlerden biri olan siyaset perdesinden şiddet olaylarını daha da körükleyen sesler duymaktayız. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türk Tabipler Birliği şahsında sağlık çalışanlarına yaptığı hakareti, haksızlığı, saldırıyı kabul etmiyor, buna bir an önce son vermesini ve sağlık çalışanlarından özür dilemesini bekliyor, yapmış olduğu açıklamalarından dolayı kendisini ayıplıyor ve kınıyoruz. Türk Tabipler Birliği ve sağlık emekçilerinin sesi olan bütün kurum ve kişilerle sonuna kadar yan yana, omuz omuza duracağımızı buradan bir kere daha belirtiyoruz. Bir yandan koronavirüsle mücadele ederken vefat eden arkadaşlarımızın haberini alırken, bir yandan bu şiddet haberlerini almak kabul edilemez bir durumdur. En son Ankara Keçiören Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden gelen görüntüler dehşet vericidir ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin boyutunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bizler bugüne kadar koronavirüsle en ön cephede mücadele ederken, bu süreçte herkesin bizimle birlikte bu mücadeleyi güçlendirmesini beklerken, yaşatmak için canımızı yitirdiğimiz insanların bizlere böyle bir saldırısını kabul etmiyoruz. Koronavirüsle mücadele etmek ve bir bütün olarak insan yaşamını savunmak için verdiğimiz mücadelenin yanında bir de kendimizi korumak için kapı arkalarına saklanmak zorunda kalmak, barikat kurmak zorunda kalmak istemiyoruz. Yaşanan bu şiddet olayını ayıplıyor, kınıyor ve sonuna kadar takipçisi olacağımızı bir kez de buradan belirtiyoruz.